Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size otuz ünlünün gülmesini, kahkahasını taklit edeceğim. İnşallah beğenirsiniz. Hadi videomuza geçelim. <laughs> Allah. Ne diyorsun be? Eyvallah. Günlerden salıyım, annemin balıyım. Öyle bir şey olamaz. Çok güzeldi lan. Amanın. Maşallah. Sı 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 kella ve la tala sı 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 sı.
Cuma günü. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Ben çekerken çok güldüm la. İnşallah siz de gülersiniz. Ee, ve videomuza bir like atarsınız. Ee, abone değilseniz de abone olursunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. <laughs>